Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün sizlerle yine en çok sevilen dava serimizin ve devam videosunu çekiyorum. İnanılmaz güneş geldi, gözlerimi açamıyorum şu anda. Bu olay gerçek hayattaki Koreli Cinderella ve onun yakışıklı prensiyle ilgili. Zaten bu hikayeyi hepiniz biliyorsunuzdur. Gerçekten de çok hani fakir ve olanakları olmayan bir yerde olan Cinderella yakışıklı prensiyle tanışınca kendisi bir prensese dönüşüyordu. Bu olayda bir nevi ona benziyor zaten, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Her neyse, çok fazla uzatmayalım ve artık videomuza başlayalım. Bu davadaki bahsedeceğimiz kadın o zamanlardaki 29 yaşındaki Lee Pang-yong. Lee Pang-yong. Eğer ismini doğru telaffuz ediyorsam yazmayacağım ama edemiyorsam ekranda göreceksiniz ismini. Kendisi işte Kore'deki gerçek bu Cinderella olarak adlandırılıyor. Nedenine dediğim gibi birazdan geleceğiz. Bayan Lee de söylenenlere göre bu şekilde çok fazla zengin olmayan ya da iyi geçimli olmayan bir aileden geliyormuş. Ama buna rağmen çok iyi bir şekilde çalışmış, üniversiteyi kazanmış, mezun olmuş ve bir dişçinin yanında çalışmaya başlamış. Ve ailesinin de söylediğine göre Bayan Lee kibar, çalışkan ve kendinden çok başkalarını önemseyen bir kişiliğe sahipmiş. Yine söylenenlere göre küçüklüğünden beri, yani ailesinden beri bir maddi sıkıntılar çekiyormuş ve büyüdüğünde de bu onları takip etmiş. O dönemde, olayların yaşandığı dönemlerde Bayan Lee ödeme sıkıntıları çekiyormuş. Yani faturalarını ödeyemiyormuş. O tarz sıkıntılar çekiyormuş. Yani maddi sıkıntıları olan bir kadınmış Bayan Lee. Ve 2009 yılında kiliseye gittiği dönemde işte o zaman hayatının aşkı, yıllarını geçireceği adam ve bu hikayenin yakışıklı prensi olan Alex Choi ile kilisede tanıştı. İnsanlar Alex'in çok fazla böyle uzun, yakışıklı, çok çekici olduğunu ve kadınların bu yüzden onunla birlikte olmak istediğini söylüyorlardı. Ama kendisinin yüzü hiçbir şekilde medyaya sunulmadığı için nasıl göründüğünü biz bilemiyoruz. Buna ek olarak da Alex'in ailesi New York Manhattan'da yaşıyordu. Kendilerinin bir emlak şirketleri vardı ve doğal olarak iyi geçimli bir aileydi. Kore'de kendisine Chaebol diyorlardı. Korece bilenler yine bilir ama genellikle iyi bir aileden gelen, yani zengin çocuğu deriz ya, onun gibi bir şey Chaebol diye söyleniyordu onun hakkında. Kendisi Kore'nin en iyi üniversitelerinden birisi olan Yonsei Üniversitesi'nden mezun olmuştu ve anonim şirket, finans şirketi gibi bir yerde çalışıyordu. Ve şimdi bu konuda zaten olay tamamen Cinderella'nın hikayesine dönüşüyor. Bayan Lee çok fazla sıkıntı çekmiş, çok zengin bir aileden gelmemiş birisi, fakir bir ailenin kızı. Bay Choi ise kendisi çok zengin bir ailenin oğlu, çok iyi bir üniversiteden mezun olmuş. Zaten bundan dolayı bu olayın ismi gerçek hayatın Cinderella'sı gibi böyle anılıyor. Tanışmalarından 4 yıl sonra Alex Bayan Lee'ye evlenme teklif etti ve kendileri New York'a gidip yeni bir hayat, yani yeni bir başlangıç yapmayı planlıyorlardı. Ama maalesef ki Alex'in ailesi Bayan Lee'yi istemediler çünkü kendilerine denk olan bir Evlilik olsun istiyorlardı. Ancak böyle anlatabilirim. Yani eşinin doktor olmasını, avukat olmasını ya da ailesinin çok böyle zengin olmasını falan istiyorlardı. Ama Bayan Lee de bu şekilde olmadığı için onu istemediler. Ve Lee de bunun farkındaydı. Bu yüzden Alex'i de çok sevdiği için ve onunla da birlikte olmak istediği için o da ailesine, yani Alex'in ailesine yalan söylemek zorunda kaldı. Mesleğiyle ilgili sanırım öyle bir yalan söylemek zorunda kaldı. Mesela doktorum gibi bir şey demek zorunda kaldı. Ve ikili 24 Ocak 2013'te Amerika'ya gitmek için biletlerini aldılar. Ve Alex'in bu konuda sunduğu vaatler çok fazlaydı. Okul hayatları, finansal yaşamları, ev, iş, bunların hepsinin icabına Alex bak ben bakarım gibi şeyler söylüyordu. Ve hani sonuçta kendisi de iyi geçimli bir aileden geldiği için Bayan Lee de bunda bir sorun olarak görmedi. İkili Amerika'ya uçmadan bir gün önce Bayan Lee'nin annesinin küçük bir restorantına böyle ziyarete gittiler son bir kez veda edebilmek için. Ve annesine gittiğinde Bayan Lee onlarla ortalama bir ay boyunca iletişimde olamayacağını, hem oradaki hayata adapte olması gerektiğini hem de sim kart olaylarını halletmesi gerektiğini söyledi. Ardından olaydan toplam böyle bir ay ileriye alırsak olayları, bir ayın sonunda Bayan Lee hiçbir şekilde ailesiyle birlikte bir iletişime girmedi maalesef ki. Ve ailesi de onun bu konularda çok hassas olduğunu bildiği için, yani ailesiyle sürekli iletişimde olduğu için onlar bu konu hakkında şüphe ettiler. Ve bu kısımdan sonra bu olay kontrol edilemez bir hal almaya başladı. Şimdi Bayan Lee bir ay boyunca ailesiyle iletişime geçmemesinden itibaren Bayan Lee'nin ailesi endişelenerek göç idaresine gittiler. Ki burada işte Bayan Lee ne oldu, hani ülkeden çıkış yaptı mı, ülkede mi, nerede, işte nerede bir giriş falan var mı diye kontrol etmek istediler. Ve bu yüzden de göç idaresine gittiler. Ve hazır olun, bu göç idaresindeki çalışan aileye aslında Bayan Lee'nin Kore'yi hiç terk etmediğini söyledi. Yani Bayan Lee Amerika'ya gitmemişti. Hala Kore'deydi. Bunun ardından aile direkt olarak polisle iletişime geçti. Hani Bayan Lee kaçırılmış mıydı? Baskı altında mıydı? Kendisi mi kaçmıştı? Bir şey mi olmuştu? Bunu hemen araştırmaları gerekiyordu. Ve polisler araştırmaya başladıktan kısa bir süre sonra küçük küçük ipuçları ortaya çıkmaya başladı. İlk ipucumuz Bayan Lee'nin eski telefon numarasının yeni sahibi tarafından geldi. Şimdi bunu da açıklayayım, aslında bizde de var diye biliyorum. Numara, ben o numarayı artık kullanmayı bıraktım, onu kapattım, yani ben değilim artık. O numara başka birisine aktarılıyor. Hani başka yeni numara alan birisi aslında sizin eski numaranızı alıyor. Kore'de bu çok yaygın. Bayan Lee'nin eski numarasını satın alan yeni kişi ise telefonunda çok fazla böyle garip garip mesajlar geldiğini fark etti. Şimdi şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Aslında bu Türkiye'de de var, yani özellikle Kore'ye özel bir şey değil. Mesela bir banka kartından ya da kredi kartından alışveriş yaptığınızda o karta hangi telefon kayıtlıysa o alışverişlerin mesajları Telefonunuza gelir işte, atıyorum işte ne bileyim marketten şu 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 tutarlık bir ürün alındı gibi bir mesaj gelir telefonunuza. Kore'de de bu çok yaygın ki ulaşım da dahil olmak üzere. Ve bu yeni kullanıcının telefonuna, yani Bayan Lee'nin eski telefon numarasına Bayan Lee'nin kredi kartından yapılan ödemeler, hani mesajları geliyordu sürekli. Bayan Lee'nin kartı 31 Ocak 2013 tarihinde ilk kullanılmaya başladı ve bu tarih Bayan Lee'nin sözde Amerika'ya gitmesi gereken tarihten 7 gün sonraydı. Kredi kartı ekstresine göre gece 3 market alışverişi, sabah 5 taksi, akşam 8 taksi ve kullanılan paranın çoğu genellikle akşam ya da gece böyle kullanılan taksi ödemeleri oluyordu. Üstüne üstlük bu ödemelere eğlence sektörü ödemeleri de dahildi. Yani işte mekanlar, oteller gibi ödemeler de dahildi. Aile ilk Bayan Lee'nin böyle çok üzgün olduğunu, bir şekilde hayal kırıklığına uğradığını ve kendini dağıttığını falan düşündü. Bu yüzden böyle harcamalar yaptığını düşündü ilk önce. Ve bundan sonra da polis Bayan Lee'nin kartının son kullanıldığı anı CCTV, yani güvenlik kameralarından yakalamaya çalıştılar ve yakaladılar da. Bu güvenlik kamerasında tespit edilen kişi bir kadın değildi. Aksine bir adamdı ve bu adamsa bizim bu hikayemizdeki yakışıklı prens Alex Choi'du. Yani bu durumda bu zamana kadar Bayan Lee'nin kredi kartını kullanan tek kişi Alex'ti. Polis Bayan Lee'nin kartını neden kullandığını sorduğunda ise Alex'in cevabı basitçe ona geri öderim diye düşündümdü. Ne? Yani ne? Ve bu sırada polise göre polis Alex'in ifadesini aldığındaysa Alex'in çok fazla duygusuz, Bayan Lee'yi pek fazla umursamadığı da düşünüldü. Bayan Lee ve Alex'in Amerika'ya gitme planlarından bir ay sonrasında aslında Alex başka bir kadınla Singapur'a uçmuştu. Araştırmacılar bundan sonra Alex'in o sırada Singapur'a uçtuğu kadını buldular ve onunla bir görüşme yaptılar. Bu görüşmede de kadın aslında ben onun kız arkadaşıyım gibi söyledi ve 2012'de tanıştıklarını belirtti ve bundan sonra polis de birazcık daha fazla araştırma yaptıktan sonra aslında Alex'in 4 tane kadınla aynı anda çıktığını öğrendiler. Ve bunun ardından tabii ki de bütün kırmızı bayraklar Alex'e doğru yöneldi. Bunun sonrasında da polis durumu daha çok araştırmaya başladıktan sonra anlaşıldı ki Alex'in söylediği her şey tek tek yalandı. Aslında Alex hiçbir zaman New York'a gitmek istememişti. Taşınmayı falan öyle bir şey düşünmemişti. Hatta biletlerini almamış, ayırtmamıştı bile. Hani sadece söylemişti. Bu yüzden bundan bir gün önce Bayan Lee bunu fark ettiği için, yani Alex'in tüm pisliklerini fark ettiği için onu orada terk etti, onunla ayrıldı. Diğer bir ipucuysa Amerika'ya gitme planlarından bir gün öncesinde saat gece Yani 23 Ocak'ta saat gece 12.48'de Alex telefon numarasını değiştirdi. Ve Bayan Lee'nin valizlerini, taşınmak için hazırladığı paketlerini attı. Onlardan kurtuldu. Ya da şöyle de düşünülüyor. Belki de Bayan Lee çok fazla sinirliydi. Hani tekrar gelip alırım diye evden çıktı ama geri gelmedi bir daha gibi de düşünülüyor açıkçası. Bu olaydan 4 gün sonra Alex 300 dolarlık özel bir bıçak aldığını da onayladı. Yani onaylandı bu. Hani bu özel bıçak aslında bir hani şeflerin ya da koleksiyoncuların kullanacağı türden bir şeydi. Yani öyle herkesin evinde bulunabilecek bir şey değildi. Ve bu ona sorulduğundaysa kendisi kendisini iyi hissetmediğini ve kendisine zarar vermek istediği için böyle bir şey aldığını söyledi. Yani 300 dolarlık, ne bileyim biraz garip yani. Hani depresyondaymış ve kendini hissetmiyormuş, gidip 300 dolarlık şey alıp da kendimi tövbe et. Allah'ım çok salakça. Ve evet, artık her şeyin yıkıldığı yere geliyoruz. Bunun sonrasında açıklamalara göre aslında Alex iyi geçimli bir aileden gelmemişti. Kendisi Yonsei Üniversitesi'nden mezun bile olmamıştı. Aslında lokal bir üniversitede bir yıl boyunca okuduktan sonra yapamayacağını anlayıp okulu bırakmıştı. İşi yalandı, hiçbir şirkette çalışmamıştı ve ailesinin Bayan Lee'yi istememe olayı bile yalandı. Yani hani böyle bir şey yoktu. Yani ailesinin haberi bile yoktu. Ailesi New York'ta yaşamıyordu. Emlak şirketleri de yoktu ve hatta Alex Amerika'ya gitmemişti bile. Yani Alex işsizdi. Bazen geri dönüşüm işinde çalışıyordu. Soy ismi kısmında da yalan söylemişti. Biz Alex Choi diyorduk değil mi? Choi ya da Ch değil. Soy ismi Chong'du. Polise KPSS gibi bir sınava hazırlandığını ve devlette çalışmak istediğini söylediği halde polis araştırdığında aslında hiçbir teste girmediğini fark etti. Yani bu durumda Alex bir dolandırıcıydı ve kendisinin ağzından çıkan her şey bir yalandı. Kız arkadaşlarının söylediğine göre Alex'le birlikte olmalarının sebebi onun zengin olmasıydı ama buluştuklarında, yani çıktıklarında bir yerlerde bir şeyler yiyip içtiklerinde genellikle kızlar hesabı ödüyordu ama Alex onlara yakalanmamak için bir diğer kız arkadaşından aldığı parayla diğer kız arkadaşına bir hediye veriyordu. Özel günlerde böyle pahalı hediyeler veriyordu ve bunu bildiğiniz bir döngüye sokuyordu. Ve numarasını değiştirmesinin sebebi, yani sözde Amerika seyahatinden bir gün önce numarasını değiştirmesinin sebebi ise bu yaşanan ayrılık yüzünden, yani bir gün öncesinde Bayan Lee'nin her şeyi fark edip işte sözde evden çıkmış olması sebebi yüzünden ailesinin onu rahatsız etmemelerini istemişti ve o yüzden de numarasını değiştirmişti. Bundan rahatsız olmak istemiyordu açıkçası. Bayan Lee'nin eşyalarının atmasının sebebi ise babasının evinde kadın kıyafetleri görmemesini istemesiydi. Bıçağa gelirsek de babası onu atmıştı ve hiçbir şekilde bir kanıt yoktu açıkçası. Bunların hepsinden sonra polis Alex'e yalan testi teklifini sundu ve Alex de bunu kabul etti. Bu sorularda Bayan Lee'ye bir şey yaptın mı? Bayan Lee'nin nerede olduğunu biliyor musun gibi sorular vardı ve inanır mısınız hepsinde tek tek başarısız oldu. Ve bunda da verdiği bahane ise işte ben depresyondaydım, ilaçlar kullanıyordum ve bu hiçbir şekilde adil bir çözüm değil diye düşündü. Ki zaten ben her zaman söylüyorum, yalan testleri yapılır ama yalan testleri mahkemelerde kullanılamaz bir kanıt olarak. Çünkü hani yalan testi sonuçta %100 bir gerçekliği sunamıyor hala maalesef ki. Polislere bir nasıl söyleyeyim yön gösteriyor gibi bir şey olduğu için mahkemede böyle gerçekten böyle tam bir kanıt olarak kullanılamıyor. Sorgulama kısmındaysa polisin sorduğu tüm sorulara Alex'in verdiği cevap şöyleydi: hatırlamıyorum ya da bilmiyorumdu genellikle. Bu yüzden de polis ona hipnosis, yani hipnotize seansı gibi bir şey yapalım gibi bir şey teklif etti. Ama Alex bunu reddetti. Şimdi bu hipnotize seansını ben bir davada da işlemiştim. Onu bulursam buraya da açıklamalar kutucuğuna koyacağım. Şöyle bir şey, hani sizi aslında 20 yıl bile olsa geriye götürüp o günü size yaşatıyorlar. Hani siz de kaçırdığınız bir detay var mı falan diye oradan buluyorsunuz. Hani o tarz bir seans. Tabii bu da böyle bir gerçek bir kanıt değil ama en azından orada mesela bir şeye şahit olmuşsunuzdur ama hatırlamıyorsunuzdur. Bunu genellikle yardımcı oluyor açıkçası. 24 ila 26 Ocak arasında, yani bu da tam New York'a gittikleri günün, yani 24'ü ediyor. 24 ile 26 arasında Alex bir araç kiraladı. Ama kendisinin söylediğine göre ise bununla sadece bir alışveriş merkezine gidip geldiğini, yani polise öyle söyledi. Ama polis de bunu araştırdığına göre sadece alışveriş merkezine gidiş dönüş 14 mil ediyordu. Ama arabanın datasına bakıldığında, ya da data mı deniyor aslında çok iyi bilmiyorum ama siz söylersiniz bilenler varsa, arabada 26 millik bir kullanım olmuş. Yani 26 mil kullanılmış. Toplam 12 mil ekstrada kalıyor. Ve polis ona işte neden hani 12 mil nereye gittin daha? Sadece alışveriş merkezine gidip geldim demiştin. Diğer 12 mil nerede diye soruyorlar. Ve Alex'in verdiği cevap: bilmiyorum, hatırlamıyorum. Polis bunun ardından Alex'in evini aradı ama pek bir şey bulamadı maalesef ki. Ondan sonra zaten hepimizin aklında olan güvenlik kamerası görüntülerini araştırdılar. Ama olaydan neredeyse 1,5 ay geçtiği için güvenlik kameralarının kayıt sistemleri restart oluyor, yani yeniden başlıyor. O eski görüntüler siliniyor. Bu yüzden de pek bir şey, güvenlik kameralarından da pek bir şey çıkmadı. Ve olayın en sonundaysa kısıtlı kanıtlar sebebiyle Alex sadece dolandırıcılıkla cezalandırıldı ve 2 yıl ceza aldı. Çoktan cezasını aldı, hatta çıktı bile, yani bayağı oldu. Peki buradaki teorileri tekrar bir gözden geçirelim. İlk teorimiz Bayan Lee'nin kaçtığı yönünde. Belki de hani kimseyle iletişime geçmek istemediği, 4 yılını harcadığı adam aslında bir dolandırıcı çıktığı için kendini çok kötü hissetti ve kaçtı gitti gibi bir şeyler düşünülüyor. Ama en azından şimdiye kadar birincisi görülmüştü. Sağlık sigortası en azından bir işlem olurdu yani. Bu kadar süre içerisinde bir kere hastaneye gidersin. Yani bir tane bir kayıt bir şey olurdu mutlaka. Ama hiçbir şekilde ne bir harcama, işte Alex'in yaptığı dışında ne bir harcama, ne bir sigorta girişi, ne bir hastane girişi, hiçbir yerde bir kanıt, onu gören bir şahit falan yok maalesef ki. İkinci teori ise kendine mi bir şey yaptı? İşte belki de o gün her şey onun için çok büyük bir düşüşe geçti. Tam ayrıldıkları gün işte 4 yıl boyunca güvendiği adam aslında çok kötü birisi çıktı ve kendini çok kötü hissettiği için kendine bir şeyler yaptı diye de düşünülüyor. Üçüncü ihtimali en yüksek olan, en çok şüpheleri üstüne çeken teori ise Alex'in bu konuyla bir ilgisi oldu. Ya da hani Alex ona bir şey yaptı ve bir ay boyunca, bir ay böyle çok kısa bir zaman değil, bir ay çok uzun bir zaman ve bütün kanıtlardan da kolayca kurtulabileceği bir süre. Hiçbir şekilde suçlusu bulunamadı, cezası verilemedi. Bence suçlu bulundu da cezası verilemedi. Çünkü hiçbir kanıt yok ortada. Bir elle tutulur bir kanıt bulunana ya da Alex belki de itiraf edene kadar maalesef ki bu dava soğuyacakmış gibi görünüyor. Umarım bulunur bir kanıt da artık içimiz rahatlar. Dikkatli olun. Bu da bize bunu öğreten bir dava olsun. Lütfen dikkat edin kendinize. Dediğim gibi genellikle bu tarz videolardan reklam almıyorum. O yüzden lütfen bana destek olursanız çok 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 sevinirim. Bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi birazcık hevesim kırılıyor bu tarz videolar çekmekten. Çünkü hiçbir gelir kazanamıyorum. Kamera almak istiyorum ama kamera alamıyorum Allah'ım. Bir dahaki benimle olan videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.